Kitabımızın ismi Meli'nin Çılgın Saçları. Günaydın. Benim adım Meli. Gördüğünüz gibi saçlarım biraz, yani aslında çok kıvırcık, kabarık, çılgın. Erkek kardeşim Muti bana hiç benzemez. Onun saçları dümdüzdür. Muti saçları düz olduğundan mıdır nedir? En çok düdük makarnayı sever. Ben mi? Benim favorim tabii ki kıvır kıvır çubuk makarna. Kıvırcık ve kabarık saçlı olmak çok ama çok zor. Ne zaman üstümü değiştirsem saçlarım öyle elektriklenir ki çıt çıt diye sesler gelir. Çimlerde rüzgara doğru yokuş aşağı koşmak harika. Temiz hava yüzüme çarptıkça kendimi çok iyi hissederim. Oh! Ama yokuş yukarı çıkarken önümü bile göremem. Birbirimize sarılıp uyurken çılgın saçlarım her defasında Muti'yi gıdıklar ve burunlarımızı çok ama çok kaşındırır. Muti'nin saçları ne güzel dümdüz. Benimkiler neden kapkabarık? Ailede başka kimde var ki böyle saçlar? Hemen koşup aile albümlerini aldım ve bütün fotoğraflara baktım. Kimsenin saçı benimki gibi değildi. Biri hariç. Köpeğimiz Paspas. Kıvırcık saçlı olmak gerçekten çok zor. Özellikle yüzme bonemi takarken. Ne zaman Muti ile birlikte çizgi film izlemeye kalkışsak hep aynı şey olur. Meli, saçlarından televizyonu göremiyorum. Bu kabarık saçlardan bıktım artık. Bir gün annemi zorla köşedeki kuaföre götürdüm. Kuaför benimki gibi söz dinlemeyen saçlarla nasıl başa çıkacağını biliyordur mutlaka. Önce saçımı yıkayıp taradılar. Sonra spreylediler. Kabarık buklelerimle zorlu bir mücadeleye giriştiler. Ve tatam! Aynaya bakınca kendimi tanıyamadım. Saçlarım dümdüzdü. Artık benim de saçlarım arkadaşlarımın saçları gibiydi. Ama kendimi biraz tuhaf hissediyordum. Bu saçlar nasıl desem sanki benim saçlarım değildi. Üstelik düz saçlı olmak da hiç kolay bir şey değildi. Kabarık saçlı biri sizden daha uzun boylu olduğunu iddia edebilir. Köpeğiniz saçlarınız düzleşti diye sizi tanımayabilir. Kardeşiniz yeni halinizi hiç sevmeyebilir. İşte bu en kötüsüydü. Muti benden saklanıyordu. Ertesi gün paspası yürüyüşe çıkardık. Muti benimle birlikte yürümüyordu bile. İşte saçlarım hep istediğim gibi dümdüzdü. Sonunda dileğim gerçek olmuştu ama hiç mutlu değildim. Galiba kabarık ve kıvırcık saçlarımı özlemiştim.
O sırada montumun kapşonu başımdan kaydı. Yağmur damlaları saçlarıma düşmeye başladı. Birden Muti neşeyle bağırmaya başladı. Meli, saçların geri geldi. Yaşasın. İşte şimdi kendimi gerçekten kendim gibi hissediyordum. Ertesi gün güneş açtı. Muti ile dışarı çıktık. Her şey eskisi gibiydi. Saçlarım çok ama çok çılgındı. Ve Muti benden saklanmıyordu. Skuterlarımızla kayarken "Meli," dedi Muti. "Saçların nasıl olursa olsun seni çok seviyorum." Mutlulukla gülümsedim. Ben de seni çok seviyorum Muti.